Şule'yi gönderdim.
Nereye gönderdin?
Gitti yok. Şule diye biri yok artık.
Ne yaptı?
Hak etti.
Kesin hak etmiştir de. Hiç iyi olmadı bu.
Kimin için?
Senin için, senin için. Hadi gidiyorum ben.
Dur ya bir giden nereye gidiyorsun ya?
E, ambara dedim ya.
Başlatmam bana derdin ne senin reis?
Faryalı bırak beni gidem.
Tamam. Önce dökül. Sonra giden.
Faryalı.
Reis. Dökül bakayım. Ben oğlum. Bu Bodrum'da aynadan çok ben sana bakıyorum. Tanımam mı seni? Yalan konuşmamak için bana kaçıyorsun. Dökül hadi.
Gerçeği konuşsam mutsuz olacaksın.
Ne yapayım yalanla mutlu mu olam? Dökül hadi.
Yıldız senden kaçmak için herif eve alıyor. Sen evdekini gönderip yakayı bağrı rüzgara açıyorsun. Sonra verem olup gelme bana.
Yıldız niye eve alıyor anlamadım.
Sen sormadın mı Yıldız'a? Ha?
Sormadım.
Niye? Ha?
Ya ne soracağım? Kadın kocasını eve almış, bana mı düşer sormak?
Senin yüzünden aldıysa sana düşerdi.
Ya ne benim yüzümden alacak Yıldız?
Senden kaçmak için diyorum ya.
Ya bırak reis. Ne kaçacak Yıldız benden? Laf çıkarma şimdi.
Ya sen kör müsün? Kör taklidi mi yapıyorsun? Anlamıyorum gitti be adam. Ha?
Reis bir açık konuşma, ben hiçbir şey anlamadım. Yıldız ne? Beni...
Bunu ne sen bilin ne ben. Ne de Yıldız bilir.
Kim bilir?
Başçeşme bilir. Ama hiç iyi olmadı Şule'yi gönderme. Hiç.